Selamlar YouTube. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber C S G O ikideyiz. Counter Strike ikide Silver rütbesindeki oyuncuların dikkat etmesi gereken ve bilmesi gereken birkaç konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu video tamamıyla oyuna yeni başlayan arkadaşlar için çekilmiştir. dört bin saat üstü veya uzun süredir oyunu oynayan kişiler gelip saçma sapan yorum yazmasın. Bu oyunu bilmeyen kişiler için sadece uyarı videosudur. Bilginiz olsun. Lafı çok uzatmadan buradan başlayalım. Arkadaşlar ilk bilmeniz gereken şey şu. Sakın ama sakın şöyle buradan böyle gitmeyin. Spawn yeriniz burası ise burada spawn olduysanız elinize bıçağı alın. Şöyle bakın, zıplayın, koşun gidin arkadaşlar. Sakın ama sakın durmayın. Bu size zaman kazandırıyor arkadaşlar. Bir iki saniye zaman kazandırıyor. Buradan geçip giderseniz iki saniye zaman kaybediyorsunuz. Bilginiz olsun. Ve Veya arkadaşlar buraya gittiğiniz zaman önde giden oyuncu sizseniz sakın böyle bir şey yapmayın. Böyle bir flash atmayın. Saniye kaybediyorsunuz. Ardından buraya çıktığınız zaman ölüyorsunuz. Çünkü siz burada bir hata yaptınız. Yaptığınız hata da şu. iki saniye burada bekleyip flash atıp ardından çıkıp ölmeniz. Bu hatalı bir, bir şeydir arkadaşlar, harekettir. Şunu yapın. Buraya geldiğiniz zaman siz tam olarak şu pozisyona girdiğiniz zaman koşarak gidiyorsunuz. Pozisyona geldiniz. Takım arkadaşlarınız flash attıktan sonra arkadaşlar duvara yaslanın, şöyle duvara gelin, yapışın duvara. Ve şöyle bir pik atın arkadaşlar. Duvarla beraber pik atın. Şuradan duvarla beraber pik atın. Eğim adamın kafasında çıkacak arkadaşlar. Bakın şuraya koyun eğimi. Şöyle çıkın, vurursunuz zaten. İlk şuraya geldiniz, kendinizi şuraya ayarladınız, çıktınız.
Tezgah lan bu.
Mermi adamın kafasına gider. Zaten vurursunuz çok rahat bir şekilde. İlk üç mermiyi A K'den kafasına doğru tutturursanız adam ölür. İlk bilmeniz gereken şey şu. Ardından ikinci olarak arkadaşlar flash'i dediğim gibi buraya oyuncu girdikten sonra şuradan koşarak atabilirsiniz. Arkadaşlar şuradan atabilirsiniz. Farklı farklı yerlerden şuradan gelip şurada durup arkadaşlar şöyle atabilirsiniz. Size kalmış atacağınız flash ama takım arkadaşınız şuraya girdikten sonra atın. Yoksa bir işe yaramıyor genelde.
Tamam kardeşim.
Ardından arkadaşlar mid'e piklediğiniz zaman şöyle bir tane flash atın. Şöyle pikleyin. Çünkü genelde şurada veya buralarda oyuncu oluyor. Short, short'u şuraya kadar da basan oyuncu oluyor. Dikkat edin. Ardından her rütbedeki oyuncunun bilmesi gereken bir şey bu. Veya genelde bildikleri bir şey. Bu smoke'u bilmeniz gerekiyor.
Şöyle arkadaşlar, bu smoke atmanız gerekiyor.
Vay canına!
Smoke bilmezsiniz, mid'e çıkamazsınız.
Ne diyor bu?
Ardından kontrollü bir şekilde her yeri kontrol ediyorsunuz. Dikkatli bir şekilde. Ve sizlerden ricam arkadaşlar, lütfen bakın, bu pozisyonlara bakın. Bazıları zaman kaybı deyip bakmıyor ama burada fare gibi oturan oyuncular oluyor. Burayı kontrol edin. Ardından burayı kontrol edin. Buraya bakın, buraya bakın. Bu pozisyonların hepsine bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Mid'den giriyorsanız hepsini detaylı bir şekilde kontrol etmeniz gerekiyor. Şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar, bakın. Buradan bir tane molotof atabilirsiniz oraya. Şöyle bir tane molotof atın. Oradaki oyuncuyu çıkartın. Bakın, kontrol edin ardından her pozisyonu. Bombayı gönül rahatlığıyla kurun. En azından arkadaşlar Silver rütbesinde şu smoke bilmeniz gerekiyor. Bakın şuraya geldiniz. Bunu herkes biliyordur ama belki aranızda bilmeyenler vardır. Bakın şöyle atın. Kapıya düştükten sonra arkadaşlar şöyle gelin. Şuradan arkadaşlar bir tane flash atın. Dodge'layın flash'ı, çıkın. Şuraya kontrol ettiniz. Elinizde molotof var. Şuraya attınız molotofu. Smoke da var. Kurdunuz bombayı. Güzel bir şekilde oynadınız değerli dostlar. Ardından arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Buradan bir tane böyle smoke atıp buradan molotof atıp arkadaşlar. Bakın burayı kapattınız. Buraya kadar çıkıp oynayabilirsiniz. Bir tane flash de atıp şöyle oynayabilirsiniz. Şöyle in, öncelikle buraya peek atıyorsunuz. Ardından buraya, sonra böyle buraya girebilirsiniz. Smoke'da tarayabilirsiniz şu köşeyi. Bilginiz olsun. Default bir şey ama yapabilirsiniz. Şöyle bir tane molotof da atıp arkadaşlar buraya yakıp ardından el bombası atabilirsiniz. Çok önemli bir şey bunu bilmenizle. Bakın burayı yaktınız. Buradaki oyuncuyu direkt öldürebilirsiniz. Arkadaşlarınız short'a geçmek istiyorsa ve midde A W P varsa alt tünelden onları short'a sokabilecek beş yüz I Q'lük bir smoke atabilirsiniz. Bakın. Şöyle. Hop. Mid komple kapalı. Siz de alt tünelden çıkabilirsiniz. Adamlar da gönül rahatlığıyla sizin attığınız smoke sayesinde short'u alabilirler, geçebilirler. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bunlara dikkat edelim. Bilmeyenler oluyor. Arkadaşlar şunu da bilmeniz gerekiyor. Bakın şu flash'ı da bilmeniz gerekiyor. Bunu biliyorsunuzdur da bilmeyenler için söylüyorum. Hop, mid'i peeklemek için. Ve burada molotov da var bu arada. Şu molly'yi de böyle atabiliyorsunuz. Ardından arkadaşlar şu köşeye geçip şurayı tarayın. Şuradaki oyuncu ölecektir. Şu köşede oyuncu varsa ölecektir. Bilginiz olsun. B push yapacaksanız, B rush yapıyorsanız şu flashleri şuradan atın. Şuradan flashleri atın, komple site'ı kör edin.
Bilginiz olsun. Atın geçin arkadaşlar içeri ve bombayı kurun. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Birkaç tane Silver'lar için göstereceğim şeyler bu kadardı. Bu videoluk bu kadardı. Devamını gelmesini istiyorsanız başka haritalarda veya Dust iki'de farklı şeyler göstereyim mi? Onu da yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.